Ülkemizde yük taşımacılığının %76'sı karayoluyla yapılmaktadır. İstanbul'da trafik yoğunluğunun %25'i ise lojistik hareketlilikten kaynaklanmaktadır. Yük taşımacılığında şehir içi trafik sıkışıklığının ana sebebi düşük doluluk oranıyla taşımacılık ve yol üzerinde yükleme boşaltma yapılması olarak belirtilmiştir. Yük taşımacılığının olumsuz etkilerini azaltacak bir iş planımız var. İnsanları toplu taşıyorsak yükleri neden toplu taşımayalım? Lojistikte çevre dostu araç kullanımıyla %63 yakıt tasarrufu ve %62 daha az karbondioksit salınımı sağlanacaktır. Kurulacak şehir lojistiği yönetimiyle şehir içi trafiğinde daha az trafik kazası ve daha az gürültü kirliliği hedeflenmektedir. Roro taşımacılığının geliştirilmesiyle transit yük taşımacılığının karayolu üzerindeki olumsuz etkisi azaltılacaktır. Alternatif taşıma modu olarak raylı sistem taşımacılık rotaları oluşturulacaktır. İstanbul ve Marmara bölgesine hizmet edecek lojistik köyler analiz edilmektedir. Lojistik köylerle depolama, gümrükleme, antrepo hizmetleri, tır parkları, yük elleçleme ve yakıt ikmali gibi birçok hizmet tek merkezden yapılacak. İntermodal taşımacılık yapılmasına olanak sağlanacaktır. Aktarma merkezleriyle şehir içi yüklerine ilişkin kısa süreli depo hizmetleri ve şehir içi taşımacılıkta yüksek dolulukta yük aracı filo yönetimi hizmeti hayata geçirilecektir. Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve Kuzey Marmara Otoyolu yük taşımacılığı rotası olarak transit karayolu geçişinde kullanılacaktır. Köprü aynı zamanda demiryolu yük taşımacılığı için önemli bir bağlantı yolu olacaktır.